Cömertlik testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen cömert birisin. Hadi başlayalım. Eğer bir yere girerken arkandaki insanlar için kapıyı açık tutuyorsan bir parmağını indir. Eğer insanlara yardım edince mutlu oluyorsan bir parmağını indir. Daha önce paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiye iltifat ettiysen bir parmağını indir. Eğer bir başkasının ödevine yardım ettiysen bir parmağını indir. Daha önce yaşlı bir insana yardım ettiysen bir parmağını indir. Daha önce bir vakıfa bağış yaptıysan bir parmağını indir. Senin hatan olmamasına rağmen özür dilediysen bir parmağını indir. Eğer otobüste birine yer verdiysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.